Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden de bahsettiğim kendi kaskım olan Airoh st501 kaskı inceleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Haydi başlayalım. Yine kaskı elimize alarak başlıyoruz. Benim kaskım gri, siyah, beyaz şekilde desenleri olan. Bu renk olarak da şöyle geçiyor. Bionic White olarak geçiyor. Ben aslında Glossy White, yani tamamen beyaz olan modeli seçmiştim. Ama sağ olsunlar ellerinde stok olmadığı için bu çok daha güzel renkli olan modeli, çok daha güzel deseni olanı göndermişler. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yine motoventooutlet.com'dan aldım. Yani sponsorum falan değil. Sürekli oradan alışveriş yapıyorum. Niye? Ucuz çünkü. Şimdi oradan kask alma konusunda çok şüpheleri olan arkadaşlar var. Bana da çok soru geldi. Öncelikle şunu kısaca bir anlatayım. Sonra incelemeye geçelim. Outlet ürünler olduğu için bunlar eski ürünler oluyor. Yani ben bunu almadan önce ne yaptım? Öncelikle aradım. Stok sordum. Var mı? Medium beden için, kendi bedenim için. Stoğunu sordum. Var dediler. Sonra üretim yılını sordum. Bana 2020 dediler. Benim için bu problem değildi. Yani 2019 olsa da yine bir problem değildi. Çünkü internet sitesinde bununla ilgili bir bilgi yazmıyordu. Ve çok çok uygun bir fiyatlıydı. Yani ben bunu 700 küsür TL'ye aldım. Hadi 800 diyeyim sizlere. Şu an baktığım zaman Türkiye'de N11'den bir satıcı görüyorum. Mesela 5000 TL. FC Moto'ya bakıyorum 170 Euro vesaire falan filan. Yani fiyatı gerçekten fazla. İçinden kendi orijinal pinloku çıktı. Çene pedi çıktı. Bunlar da güzel detaylar. Güzel bir paketleme kutusuyla geldi. Şimdi kısaca özelliklerine başlayayım. Hafif bir kask değil. Yüksek kompozit fiber alaşımdan yapılmış bir kask olduğu söyleniyor. 1400 artı eksi 50 gram şeklinde. İki kabuk boyutu var. XS, XS, S ve M bedenleri için, benimki de M beden, bir kabuk boyutu. Bundan yüksek olan L, XL ve XXL bedenleri için de ikinci kabuk boyutu olduğu söyleniyor. İçindeki Şu kısımlarda mesela reflektörler var. İç petleri falan gayet güzel, yumuşak. İçinde interkom yuvası var. İnterkomunuzu yine rahatlıkla takabilirsiniz. Yine interkomun kablosunu geçirmek için burada bir açıklık yapmışlar. Gayet güzel. Onun dışında dahili bir güneş vizörü var. Şöyle göstereyim sizlere. Güneş vizörünü şu yandaki kısımdan açıp kapatabiliyorsunuz. Dahili güneş vizörü. Kendi vizörü de yani çok kademeli. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Kilit mekanizması var şurada da. 6. mekanizma diyebiliriz. Böyle yaptığınız zaman şurada da kilit mekanizması var. Çok hafif yukarı kaldırdığınız zaman bakın çıt diye ses geldi. Açılıyor ve çok az bir burada neredeyse 1 milimetrelik bir boşluk oluşuyor. Bu boşluktan hava girişi sağlanabiliyor. Yani bu sorunu olmaması için ben bu şekilde kullanıyorum açıkçası. Biraz rüzgar girişi oluyor. Rüzgar sesi geliyor ama bu şekilde açtığım zaman bu sorun da engelleniyor. Bastırdığınız zaman tam kilitleniyor ve tamamen kapanıyor. Gördüğünüz gibi ben kaskın çene tarafına da bir kayıt için telefonumu veya kameramı bağlamak için bunu taktım. Kayışlı. Yani kaska bir şey yapıştırmayı pek sevmiyorum. Yine interkom şeyinde yapışkanlı olandan değil, tutturmalı olandan yap. Bu şekilde kullanıyorum. Yüksek performanslı kompozit bir kabuk yapısı olduğu söyleniyor. Gayet güzel. Ben kullanıyorum. Hafif bir kask değil. Elinize aldığınız zaman ağırlığından o kaliteyi de hissediyorsunuz. Size güven veriyor gerçekten. Havalandırma kanalları güzel. Şu an çene kısmını gösteremiyorum size ama fotoğraflarını koyarım. Üst tarafta da şöyle bir havalandırma kanalı var. Açılıp kapanıyor. Arkada da şurada iki kısımdan direkt olarak havalandırma çıkışları var. Yani şekil itibariyle de güzel bir kask. Desen itibariyle de yine çok farklı desenleri var. Yani şunu sevmiyorum ben. Markalar yapıyorlar bunu. Çok büyük bir şekilde ön tarafı böyle logo koyuyorlar tam. Yani daha sade, daha ufak yanlara, arkaya falan koyun ama marka sonuçta logosunu bir şekilde koyuyor. Kendini belli etmesi lazım. Bunu pek sevmedim ama güzel. Metal double ring bağlantıları var. Bu şekilde geçiriyorsunuz falan filan. Geçirdikten sonra da bu çıtı çıt çıtı şuradan kapatıyorsunuz. Yani direkt bu şekilde bağlamayın. Ben bazen üşeniyorum Double D'yi bağlamayın. Direkt bu şekilde kısa mesafe olduğu zaman takıyorum ama Double D bağlantısı gerçekten sağlam ve güzel. İç pedleri de yani yumuşak, açıkçası beni konforlu hissettirdi. Biraz rüzgar açısından ben sorun yaşıyorum. Yani yüksek süratlere çıktığım zaman 100'ü, 110'u, 120'yi geçtikten sonra rüzgar sesini çok alıyor. Onun için de yani kulak tıkacı kullanıyorum ya da interkomu kullanıyorum. Interkomdan bir şey açıyorum. Onun sayesinde rüzgarı biraz önlemiş oluyorum ama rüzgar direnci bakımından iyi olmadığını söyleyebilirim. Çok hafif bir kask olmadığını söyleyebilirim. Uzun sürüşlerde biraz boynumu ağrıttığı da oldu. Ben Ankara'ya gittim bununla. Kuzenimle birlikte gittik. Kulak tıkacı artı interkom olduğunda bile yüksek süratlere ulaştığımda rüzgarı hissedebiliyordum. Yani hem kulak tıkacı takıyordum hem interkomdan kuzenimle irtibat halindeydik. Yine de rüzgarı duyuyordum. Rüzgar sesini hissediyordum. Kulak tıkacı olduğu için çok fazla rahatsızlık vermiyordu ama kulak tıkacı olmadığı zaman cidden rahatsızlık verici seviyeye geliyordu benim için ki beni aşırı rahatsız ediyor rüzgar sesi. Sizi bilmem ne kadar rahatsız eder ama ben çok rahatsız oluyordum. Rüzgar sesini çok almamak için hani bu havalandırmaları kapatıyordum. O zaman da havasız kalabiliyorsunuz. Genel itibariyle yani güzel bir kask, fiyat olarak çok uygundu. Ben yine uygun fiyatlı linkler bulursam koymaya çalışacağım ama bugün baktığımda yani benim aldığım fiyat inanılmaz bir fiyat. 700 küsür fiyatı aldığımı varsayarsak Yani içinde pinloku ve çene pedinin de gelmesiyle, ki fileli bir çene pedi değil, normal bir çene pedi var burada gördüğünüz gibi. Yani Allah, kaskı düşürmeyelim. <laughs> Bir şey olursa yenisini alamayız yani. Neyse, uygun fiyatta bulup linki koymaya çalışacağım sizlere. Bugün baktığım zaman birkaç yerde görüyorum. Yani yurt dışından getirseniz de yine 4000 küsür TL'lere, yurt içinde birkaç satıcı gördüm 5 küsür binlere satılıyor. Yani zor. Gerçekten kasklar pahalı. O yüzden ekipmanınıza iyi bakın diyorum. 7-8 ay olmuştur. Yani gözüm gibi bakıyorum. Bir şey olursa hiç yenisini alabilecek bir bütçem olmadığı için. Yani ekipmanınıza iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Herkese iyi sürüşler dilerim. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.